Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bizi takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden ricam sadece arkadaşlar bizi takipte kalmanız, abone olup beğeni atmanız arkadaşlar. Bize çok büyük desteğiniz olacak arkadaşlar. Sizi fazla tutmayayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine güzel bir oyun oynayacağız. Aracımızın halini görüyorsunuz arkadaşlar. Çok pis. Önce bir arka ramorkumuzu alalım. Ramorkumuzu alalım. Hemen yollara koyalım arkadaşlar. Aracımızı yıkayacağız arkadaşlar. Hemen açtık. Şey alınca açarız orayı da. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum. Mevcut 3'e geçelim arkadaşlar. Hangisini alalım arkadaşlar? 218, 218. Bu küçük ama alalım arkadaşlar bence. Bu kaçmış? 297. Daha kısa bir yer var mı bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda her geçen gün güncelleme olacaktır biliyorsunuz. Bugün yine bir güncelleme geldi. Ama bugünkü güncelleme pek işimize yarayacak bir güncelleme değil arkadaşlar. Bugün olan güncelleme sadece hata düzeltmesi yaptı arkadaşlar. Ama yakın zamanda o da gelecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçelim. Hemen ramorkumuzu alalım. Hemen arkadaşlar şu dorsemizi ve aracımızı yıkayalım. Çok kirli arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu hakiki gerçekçi arkadaşlar bu oyun. Diğerleri yani biraz daha şey. Arkadaşlar biliyorsunuz dorseleri normalde yıkayamıyorduk. Ama tabi oyunu tam yeni test ettiğim için arkadaşlar bilmiyordum. Öğrenmiş oldum ben de. Kurcaladım biraz. Öğrendim. Arkadaşlar dorse aldıktan sonra dorsemizi tekrar çıkartıp tekrar takabiliyoruz kendimiz. Onun dolayı sıkıntımız yok arkadaşlar. Hemen size onu göstereceğim arkadaşlar. Hem de dorsemizi önce alalım. Sonra yıkamaya gidelim arkadaşlar. Aracımızın ilk ve son halini göstereyim size ondan sonra. Şöyle fren de yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar şu gösterge çok iyi bence.
Hemen taktık arkadaşlar, görüyorsunuz. Diğerlerinde bu özellik yok arkadaşlar. Çok uğraştırıyor arkadaşlar bizi o. Ama bu çok basit yani. Bence gayet güzel olmuş. Yapımcının eline koluna sağlık, emeğine sağlık. Tabii arkadaşlar oyunumuza biraz güncelleme gerekiyor buna da. Türkiye haritası gelebilir. Basit örneği. Sonra bildiğiniz gibi arkadaşlar burada en çok sıkıntımız ne bizim? Sizce arkadaşlar nedir? Tabii ki arkadaşlar bildiğiniz gibi her zaman olduğu gibi daha doğrusu. Tek noksanımız arkadaşlar 10 lira oyun olması. Olursa çok iyi olacak arkadaşlar. Güncellemeye gelmesini istiyoruz. Bizim videolarımızı görüyorlarsa, izliyorlarsa onlara zahmet. Güncelleme yapıp o özelliği getirirlerse çok seviniriz arkadaşlar. Hemen dorsemizi şuraya bırakalım arkadaşlar. Arkadaşlar fren falan yaptığınızda da çok güzel bakın. Şimdi görürsünüz bakın, göstereceğim şimdi size. Arabanın yani ne bileyim ya dorse olsun olmasın yani rahat bir şeyler yaptığımız zaman rayını ayıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bildiğiniz gibi hemen aracımızı yıkayalım arkadaşlar. Onu da göstermiş olayım size öncelikle. Buranın işleri çok uzun sürüyor. Bir de o işleri biraz daha kısaltmanızı istiyoruz. Çok yüksek olunca bir anlamı yok arkadaşlar. Uzun oldu mu? Hemen yıkamaya başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımızın halini. Şuna bakın ya, araç kendine geliyor arkadaşlar bakın. Parıl parladı arkadaşlar. Vallahi parladı, şuna bakın. İlk sanki yeni çıkmış gibi. Ve arkadaşlar yani şimdi birkaç anlatacağım birkaç konu daha olacak arkadaşlar. Yani oyunda en çok sevdiğim arkadaşlar her şeyin gerçekçi olması. Gündüz ve gece oluyor arkadaşlar. Gece olma uyku olabiliyor. Şeyiniz yorulduğu zaman dinlenmeye ihtiyacı oluyor. Her şeyi birebir orijinal yapmış adamlar. Gerek duymuşlar onu yapmaya. Teşekkür ederim yapımcılardan tekrardan. Hemen şöyle dorsemizi alacağız ya arkadaşlar, dorsemizi almak için.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bak dorseyi şu anda yanlış yere yönlendirdim. Hemen onu da düzeltelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dorsemizi aldık gördüğünüz gibi. Aracımın şu an temizliğine bakın arkadaşlar. Yani gayet güzel. Evet arkadaşlar, artık seferimize başlayabiliriz. Yani dönüşte de çok rahat arkadaşlar. Diğeri gibi ya diğerleri gibi daha doğrusu diyeyim. Anca mesela video için çekmek için Türkiye olanı indirdim. Ya cidden yani çok oynanacak bir oyun değil yani. Ya ne bileyim, çok yapmacık. Zevkli sarabilir belki ama herkes Türk, yani Türkiye'de insanlar olduğu için zevkli sarabilir ama yok be arkadaşlar, yani bunun kadar olamaz ya. Şu sese bakın arkadaşlar. Frene bastığın zaman gelen sese bakın arkadaşlar yani. Her şeyin bir gerçekçiliği var oyunda ya. Ne bileyim. Dönmesi falan hepsi. Tabii ben şu an çarptım arkadaşlar çünkü yanlış yöne gittim yine. Bazen karıştırabiliyorum, kusura bakmayın. Araçların kalkışı olsun, hasarları olsun, her bakımdan yani gerçekçi yapmışlar bu bölümünü. İnşallah yeni güncellemeler gelir arkadaşlar. Araba sekmenler olabilir. Yeni arabalar olabilir. Sadece 2 tane araba var benim gördüğüme göre. İlk aldığımız arabada da iyi ama arkadaşlar bunun kadar hızlı gitmiyor tabii ki. Kendi motorunu falan güçlendirebiliyorsun arkadaşlar oyundaki araçların. Ne bileyim, yenilikler deyince her bir şey olabilir. Mesela şöyle diyebilirim arkadaşlar. Motorun kapağını açabiliriz. Bozulabilir. Onu yapmak için kurcalayabiliriz. Bakabiliriz, elimizle gösterebiliriz. Motoru falan tanıtabiliriz mesela. Her şekilde her konuda yeni şeyler iyi olur bence. Güncelleme her oyuna gelmesi şart. Buna da şart. Tabii ki gelecektir biliyorum. Yani arkadaşlar bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Desteğiniz için de teşekkür ederim. Videolarımızı 1 dakika 3 dakika fark etmez arkadaşlar. İzlediğiniz için de teşekkür ederiz. Hepiniz için teşekkür ederim. Sizlerin sayesinde ne bileyim insan mutlu oluyor ya. Bir abone olduğu zaman bile insanın yüzü gülüyor. Yani mutlu oluyor insan arkadaşlar sizlerin sayesinde. Teşekkür ederiz hepinize. İstediğiniz şeyler olduğu zaman yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Benzinimiz var arkadaşlar. O yüzden almadım.
Yani diğer oyunlarda ben bunu bu şekilde süremiyorum arkadaşlar. Her bakımdan. Böyle yani uzaktan süremiyorum. Genelde içinde kullanmak zorunda kalıyorum. Ama bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Daha rahat diğerine göre. Yavaştan viraja gireceğiz arkadaşlar. Hem de yanlış yola saptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öyle bir yere girdim ki çıkması çok zor şu anda. Yani ne kadar da olursa olsun tırlarda geri geri gitmek çok zor. Evet arkadaşlar, birazcık hasar vereceğiz aracımıza mecburen. Gireceğimiz yola gelmemiz lazım. Bayağı gitmişiz hem de. Ama arkadaşlar görüyorsunuz yani gerçekçi her şey yani. Şu an mesela hava kapattıydı. Yağmura dönüştü. Mesela normal oyunda olsa ben bu şekilde geri gidemem yani. Sürtüsü de olsa illaki yamulur. Arkadaşlar şu kamyonun gidişine bakın ya. Harbiden de kamyonun gidişi bile çok güzel bence. Yağış bile gerçekçi, şuna baksanız arkadaşlar yani ne bileyim. Burada kaza olmuş büyük ihtimal arkadaşlar.
Arkadaşlar aracınız mesela arızalanıyor ya diğer oyunlarda mesela. Bunda arızalandığı zaman çekici çağırabiliyorsunuz. Benzin bitince de çekici çağırabiliyorsunuz. Devrilebiliyorsunuz. Devrildikten sonra aracı kaldırmadan çekici çağırmak zorunda kalıyorsunuz. Mesela aracınız arızalandı. Motor tamir istiyor. Diğeri gibi oyunun sonuna ya gideceksin ya da aracı patlatacaksın, oyundan çıkmak zorunda kalıyorsun mesela. Bunda öyle bir durum yok arkadaşlar. Bildiğiniz gibi araç yanım yolun kenarlarında işaretler oluyor. Onlara gidiyorsunuz, hemen ona tamir ettiriyorsunuz arkadaşlar para karşılığı. Yani oyun gerçekten zevkli arkadaşlar. Bir de buna online bölüm gelirse arkadaşlar harbiden daha gerçekçi olacağı eminim. Discord uygulaması var arkadaşlar. Oyunun girişinde var orada. İndirebiliyorsunuz, kayıt olabiliyorsunuz. Yani arkadaşlarınızla oynamak için. Büyük ihtimal o güncelleme de gelecektir arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Her gelen güncellemeyi size ileteceğiz. Şuna bakın arkadaşlar ya. Mesela karanlıkta şimşek çakıyor arkadaşlar, yağmur yağıyor bazen. Yağmur yağdığı zaman arkadaşlar gece karanlıkta mesela öyle bir şimşek çakıyor ki arkadaşlar her yer bembeyaz oluyor. Gündüz de yansıyor ama o kadar çok belli olmuyor ama gece çok fazla belli oluyor. Yer yer benzin ofisleri var, yıkama yerleri var, tamir yerleri var arkadaşlar. Yani bunları hiçbir şekilde dışlayamam. Görünmezlikten gelemem. O yüzden arkadaşlar yani gayet başarılı yapmışlar oyunu. Daha da gelişebilir tabi. Virajlara fazla hızlı girdiğiniz zaman arkadaşlar arka römorku toparlayamıyorsunuz. Kesinlikle deviriyor aracı. Bilginiz olsun oynarsanız eğer ki. Bir oyuna başladığınızda arkadaşlar ilk başta yani bol bol kendiniz sürün veya şoför alın, kendiniz sürdürün. Kendiniz uzun yolu çekemeyeceksiniz eğer ki. Bir üst modelleri almak için arabaları. Şahsen ben öyle yaptım arkadaşlar. Oyunun para kazanmanın birebir yolu. Her oyunda olduğu gibi. Arkadaşlar oyunun kendi sesini kısmışım. Normal sesi açmışım. Yani İlk dinlenme tesisinde arkadaşlar videoyu bitireceğim. Yollarımız uzun olduğu için ister istemez atması çok zor oluyor. Atarken sıkıntı yaşıyoruz yüklerken videoları. Ondan dolayı durakta duracağım arkadaşlar. Ama az kaldı. Yine yanlış yola girdim arkadaşlar muhabbete daldığımda. Geniş yol arkadaşlar. Araç rahat bir şekilde dönebileceğini biliyorsunuz için. Nereye gidiyorsun arkadaşım? Dönüyorum vallahi arabam paramparça olur. Bir dakika, dün oynarken bir şeyle daha karşılaştım burada. Aracın birine hızlı bir şekilde çarptım yanlışlıkla arkadaşlar. Adam direktmen ya çekici paramı karşıla dedi. Yani bir de öyle durumlar da oluyor burada. Diğer oyun gibi vurdun kaçtın yapamıyorsun bazen. Çok şey fark ettiriyor. Şuna bakın, diğer yollarda böyle nasıl döneceksiniz arabayla ya? Şu dönüşe baksanız bir kere yani. Oyunun tutuşuna bakın yani, çok güzel bence. Tabi diğer oyunlar da çok güzel. Çok sarıyor. Onları haksızlık edemem. Evet arkadaşlar, yağmur dinmek üzere. Gördünüz mü arkadaşlar, işte böyle devriliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle biliyorsunuz akistiri indirme olayı var bunda. Akistiri indiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın nasıl iniyor arkadaşlar. Ortadaki dikkat ettiniz mi bakın. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Akis kaldır. Şu an kalkıyor arkadaşlar bakın. Nasıl kalkıyor gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi indiriyoruz arkadaşlar. Bunu indirdiğiniz zaman devrilmesini engelliyor. Drift kilidi var. Onu açabilirsiniz arkadaşlar. O da çok fark ediyor. Bunlar tabii ki oyunun birkaç özellikleri oluyor arkadaşlar. Yani daha çözeceğimiz çok şey var oyunda. Her dakika yeni yeni şeyler gelecektir. Arkadaşlar şu anda aracı bırakmamın az kaldı arkadaşlar. Sevkiyatı bırakacağım. Kaldığım çıktım arkadaşlar. Özellikle şu arabada sağından geçmek istemedim. Tek şeride düşecek çünkü yol biliyorum. İşte aynen böyle arkadaşlar. Bu seferki bölümde arkadaşlar kazandığım paranın yarısını buraya verdim arkadaşlar bence. 4 lira yakabiliyorsunuz arkadaşlar. Yaktım. Ve şu an gidiyorum arkadaşlar. Hemen aracı bırakacağım arkadaşlar. Fazla uzun sürmedi. Gece olmadan bırakmam lazım. Ondan sonra adamımı da uykuya bırakayım. Baksana arkadaşlar, arabanın kafası nasıl iniyor frene bastığınızda. Bakın şimdi frene bastım gördüğünüz arkadaşlar. Niye dönmedi arkadaşlar sence? Sizce niye dönmedi arkadaşlar? Fazla döndüremedim çünkü arkadaşlar ondan kaynaklanıyor. İlk defa böyle bir sıkıntıda karşılaştım. Bakın arkadaşlar nasıl bak frene basınca nasıl oynuyor bu kafa. Bir nevi gerçekçi yapmış adamlar. Hepinizi beklerim arkadaşlar bu oyunu oynamaya. Ne kadar kullanıcısı olursa o kadar çabuk oyunun biliyorsunuz bildiğiniz gibi arkadaşlar daha çabuk toparlanır, daha çabuk yapılır. Her şeyi.
Park etmeyeceğim arkadaşlar. Dedim park etmeyi kabul ettim. Şimdi birazdan bir daha hata verince düzeltiriz. Şöyle ileri alacağım, o yüzden yaptım arkadaşlar şöyle. Tam hizaladık. Hata versin diye yapıyorum arkadaşlar biraz da. Atla diyelim.